Merhaba arkadaşlar. Şimdi size bir oyun soracağım. Oyunun içinde ne ararsan var içinde. Sana oyun içinde oyun desek. Daha ne ararsan var. Reklam. Bakın mesela bir sürü. Rastgele bir oyuna girelim. Mesela şuna girelim. İsmini video bittikten sonra söyleyeceğim. Ama kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Açılsın, biraz uzun sürdü. Şimdi karpuz. Karate. Böyle bir oyun işte. Yüklemeden bu oyunu oynayabiliyorsunuz. Yükle, bir oyun indiriyorsunuz. 100 tane oyun oynuyorsunuz yani. Ah be, yandık. Bir oyun indiriyorsunuz. Lan ne oluyor? Hayır.
Ya ya şa şa şa. Ya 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 şa şa şa.
Bombayı patlatıyormuşuz.
Ya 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 şa şa şa.
İşte böyle bir oyun. Hiç beceremedim ama.
Ya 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 şa şa şa. Ya ya ya.
İşte böyle bir oyun. İşte böyle bir oyun. İsmi ne? Mat Heyle Playground. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.